Ve biliyorsunuz her ayın ilk haftalarında Belediye Meclisi ile İl Genel Meclisi toplantıları yapılır değerli izleyenler. İl Genel Meclisi 2021 yılı toplantıları başladı.
İl Genel Meclisi'nde 2021 yılı toplantıları başladı.
Değerli arkadaşlar, bugün 2021'in ilk ayı ve ilk toplantımız. Evzü Besmele ile başlayalım. Evzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün gerçekleştirilen yeni yılın ilk toplantısında toplam iki madde görüşülerek karara bağlandı.
Kaynak Bagdar, Ahmet Çiftçibaşı, Suphi Özay, Cuma
Saat 11'de İl Özel İdaresi toplantı salonunda yapılan Ocak ayının ilk toplantısı İbrahim Şerbet Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve okunan İstiklal Marşı ile başlayan toplantıda ilk olarak 11. madde görüşüldü. Buna göre Kovancılar'a bağlı Saraybahçe Köyü'nde hayvancılığın geliştirilmesi amacıyla nelerin yapılabileceği konusuyla ilgili olarak hazırlanan Altyapı Hizmetleri Komisyonu inceleme raporu okunarak oylamaya sunuldu ve oy birliğiyle kabul edildi.
Kovancılar ilçesine bağlı Saraybahçe köyünde hayvancılığın geliştirilmesi amacıyla nelerin yapılabileceği konusuyla ilgili olarak hazırlanan Altyapı Hizmetleri Komisyonu inceleme raporu okunarak konunun görüşülmesi.
Komisyon inceleme raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Daha sonra ise verilen önerge doğrultusunda mülkiyetli İl Özel İdaresi'ne ait tüm taşınmazların liste halinde belirlenmesi ve bahsi konu taşınmazların hangi amaçla kullanıldığının İhtisas Komisyonu tarafından araştırılması, hazırlanacak olan komisyon inceleme raporunun İl Genel Meclisi'ne sunulması teklifi oylamaya sunuldu ve teklif oy birliğiyle kabul edildi.
Mülkiyeti Elazığ İl Özel İdaresi'ne ait tüm taşınmazların liste halinde belirlenmesi, bahse konu taşınmazların hangi amaçla kullanıldığı konusunun İhtisas Komisyonu'nca araştırılması ve hazırlanacak komisyon inceleme raporu İl Genel Meclis'e sunulmasını arz ederim. 04.01.2021 Cevdet Doğan, Ahmet Çiftçibaşı, Sultan Kaya, Aytun Sunguroğlu, Atilla Pirinç.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.